Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar kanka. Aa, bunu kestim kestim kestim. Temiz. Videoyu açtığım gibi de kilimi aldım kankam. Efendim umarım keyfiniz yerindedir. Neco kanalıma hoş geldiniz. İlk güzel bir ee, kille başladık videoya direkt. Gördüğünüz üzere yeni şampiyon Vex'imiz vadiye indi. Biz de hiç durur muyuz? Direkt videosunu size yapıştırdım. Şampiyonun çıktığı ilk gün olduğu için illaki ayna koridor izleteceğim size. Yapacak bir şey yok. Vex'i deli gibi herkes almaya çalışıyor, denemeye çalışıyor. Ben bile daha yeteneklerini bilmiyorum.
Kule saldırı altında.
Böyle attım yetenekleri, kestik falan filan.
Kule saldırı altında.
Size özel ama bir de kostümünü açtım kanka. Biliyorum çünkü karşıya böyle Vex geleceğini. Bam. Oğlum ultisi bir garip lan. Her şeyini çözmem gerekiyor. Daha şampiyona hiç hakim değilim he. Şimdi şu şöyle bir skill atıyor. Attıktan bir süre sonra böyle genişliyor yetenek. Şu yetenek böyle korkutuyor, etrafa vuruyor. Ama benim altta bir pasifim var. Sarı barla doluyor. Bu pasif dolduktan sonra ben bir yeteneğimi atınca herhalde korkutuyorum kanka. Anladığım kadarıyla. Bakalım. Evet. Doğru.
Rakip katledildi.
Bir saniye korkutuyormuşum. Luden'im bitti. Okumaya devam edelim. Hmm.
Rakip katledildi.
Ulti de aslında pasife bağlı biraz.
Geliyorum, geliyorum.
Eş kötü durumda değil artık. Korktu, devam etti nedense. Temiz. Ama bak hiç kaçış mekaniği yok şampiyonun, gördün mü? Rammus geldiği gibi direkt kalıyor adam. Yapacak hiçbir şey yok yani. Yakalamasına yakalıyor ultisi falan, iyi. Geliyorum yukarı. Şimdi ultiyi atıp mı gelebiliyorum ben? Anlamadım ki. Attım ultiyi. Vallahi geldim. Oy, ne diyorsun ya? Ulan o nereye attın kanka onu ya?
Bağladı. İkide iki.
Temiz.
Aman vermiyor.
Tertemiz. Ya kolay F F gelecek kanka. Şampiyonla biraz oynayalım ya. Dur bir videosunu çekiyoruz. Direkt F F verecekler ya.
Olsun.
Havada öldün kankam. Havada öldün. İkinci yetenek neyi fullleyeyim ben bunda? Tamam, bunu fullledim. Bekleme süresi kalkan diyor. Taban hasar.
Tehlike.
Hmm, yavaşlatma oranı, yetenek gücü oranı. W gibi ya. Kalkanımız fazla olsun. İkinci yetenek daha iyi olur. Ultiyi tutturuyorsun, ultiyle uçabiliyorsun. Kill alınca da ultin resetleniyor anladığım kadarıyla. Şöyle mesela.
Kendimi aştım. Başla. İki. Destan yazdım.
Bu ne lan böyle? Ultimen bir tek daha var.
Ejder'e saldır.
Yok mu birileri şurada?
Tehlike.
Salladım gitti. Aha tuttu. Tuttu tuttu tuttu. <laughs>
Destan yazdım.
Random attım tuttu oğlum komple.
Saldırı altında.
Saçmaladım bildiğin. Şey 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 Z.
Ejderi katletti.
Ona da tuttu. Herkese atıyorum ultiyi. Şaka gibi ya.
Geliyorum. Destan yazdım.
Arkadaşlar. Birazcık problem var.
Vermiyor.
Bam.
Yerle bir oldu.
Ah.
Destan yazdım.
Tak arada kaldı. Allah belanı vermesin.
Yazdım.
Lan nereye gitti o?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lan nerede o ya? Oğlum çok saçma bir maç oluyor. Bu şampiyon neymiş böyle? Ya şampiyon güçlü ya da bizim ellerimize mi yakıştı bilemiyorum artık. Kankam videoyu beğenip kanalıma abone olursan çok sevinirim bu arada. Şimdiden desteğin için çok teşekkür ederim. Şampiyon hakkındaki yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Lütfen yoruma yazın yani.
Destan yazdım.
Oğlum eş ultisi gelirse birine ölüyor bu arada. Eyvah. Temiz.
İkide iki. Destan yazdım.
Ah ultiyi atamadım ki.
Rakip katledildi.
Eyvah. Eyvah.
Durdurulamıyor.
Beni kesecek o. Beni kesecek bir şey yapın. Oh!
İkide iki.
Ölmeyeyim. <laughs> Yaşıyorum, ölmedim.
Geçiyor. Rakip katledildi.
Ben döndüm. Ben döndüm. Bu maç ölmeyelim, ben döndüm. Vex'in kostümünü almamız iyi oldu ya. Şampiyonu beğendim. Bu şampiyona bence çok daha kırık build'ler yapacaklar. Yetenek süresi ve e, daha tankımsı A P build'leri. Yani şampiyon hem ölmeyecek hem sürekli skill falan atacak, böyle garip bir şey olacak.
Rakip ikiledi.
Aa.
Biri katledildi.
Eyvah, ben öldüm. Oğlum çok gittin, çok gittin.
Saldırı altında. Rakip seriye bağladı.
Ne yapıyorsun lan?
Sen yazdın.
Eyvah. Nasıl ölmedim lan ben? Yaşıyorum. Lan bu maç ne kadar çok şanslıydım ya. Bütün şansımı harcadım he.
Rakip katledildi.
Eyvallah, buff için kralım. Eyvah. Ben öldüm. Her şeyimi atıp öldüm. Onları da kestiniz. Temiz.
Bir rakibi kat...
Dediğin kili de bana geldi.
Rakip katledildi.
Ulan bir buff'a gideyim dedim. Bütün adamlar buff'a geliyor. üç kişi. <clears throat>
Katliam. Rakibin
on yedi bir yedi oynuyorum oğlum. Yani oyun zaten saçmalamış. Bu arada üründen bütün itemlerime kadar arkadaşlar <clears throat> komple kanka e, Riot'un direkt uyguladığı tarife.
yerle bir oldu.
Özel bir şey yapmadım, bilginiz olsun. Kozmik hızlandırıcı mı alsam şu an? Daha iyi olur sanki. Çünkü şu anda büyü direnç alan birisi yok yani karşıda defansif olarak.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Buraya kadar.
Nereye attım lan kostümü?
Bir rakibi katlettin.
Ultim var, ultim var, devam.
Normal bilgisayardaki LoL'de de Vex'i de pek fazla oynamadım. Tecrübem yok. Hakim değilim şampiyona.
Geliyorum.
Yani sanki yeni bir şampiyonmuş gibi öğreniyorum burada.
Seriye bağladı.
Tutuşturu da attım son anda. Afiyet olsun Darius'cum. En çok keyif aldığım şeylerden biri de
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Hopam!
Aman vermiyorsun. Geliyorum.
Aa, ölsün!
Rakibin kulesi
Ah be! Ah be! Ah be! Ulan saçma salak bir şeyler oldu ya.
ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ulan base'de kesseydim Vex çok iyi olurdu ya. Ulan ultiyle dönüp ne güzel attım Vex'i. Zhonya'yı falan timingledik. Bayağı iyiydi. İşte alameti kankam. Ebedi kürü alayım ben bir. Önden. Yalan oldu sete. Ulan flash atılır mı üstünde varken?
Takımından biri katledildi.
Tek beş tek. Alev ejderini alalım ya.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. İkide iki.
Aa, ultim kaçtı.
Aman vermiyor. Takımın ejderi katletti. Bir rakibi katletti. Geliyorum. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. Duramıyor.
Aa, ölmedi sandım.
Geliyorum.
E bir de ki oğlum ben ne kalkan alıyorum lan? Yuh.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
Canımızı toparladık.
Lan o ulti oraya mı atılır ya?
Katledildi.
Eyvah, ultim Yasuo'nun kalkanına gitti ya.
Geliyorum, geliyorum. Seriye bağladı. Geçiyor. İkide iki.
Çok fena dövüyoruz kankam. Ben Zed'e ulti tutturunca full R'ye basarsa şey oluyor. Ben ultiyle adama giderken bana ulti atıyor ve ultimi dodge'luyorum. Zed'e benim ulti yani aslında Vex'in counter'ı diyebiliriz Zed. Tertemiz bir oyunda arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Vex hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.